Şimdi de biz kendilerine gittiğimizde bütün açık yüreklilikle gideceğiz. Zihnimiz açık olacak, yüreğimiz, gönlümüz açık olacak. Dilimiz uzlaşmacı bir dil olacak. Hep beraber bir yeni hükümet oluşumu için gayret sarf edeceğiz. Ümit ederim bir daha kimse bu ülkede bloktan bahsetmez. Ümit ederim yine bir daha kimse kapıları kapatıp daha seçimin ilk gecesinden biz bu oyunda yokuz demez. Biz bu oyunda yokuz diyen kim olursa olsun kendisini siyaset alanının dışına iter. Türkiye'de de kaos hesabı yapanların ekmeğine yağ sürülmüş olur. Hepimiz aynı geminin içindeyiz. Hepimiz bu oyunun bir parçası olmak durumundayız. Yine ümit ederim ki bir parti %13'ü yakaladığı için dünyada neredeyse büyük bir zafer kazanmış iddiasındaki HDP ve temsilcileri gelirler ve silahla demokrasi arasında net bir tercih yaparlar. Şiddet ile barış arasında net bir tercih yaparlar. Dünyanın hiçbir yerinde, hiçbir demokratik ülkede, hatta demokrasinin yeterince yerleşmediği ülkelerde dahi kimse silah ile demokrasi, silah ile özgürlüklerin aynı anda olacağı iddiasında bulunamaz. Şimdi sınav vaktidir. Bütün HDP yetkililerine, içlerinde değişik siyasi görüşler, ideolojik yaklaşımlar olduğunu da bildiğim için o gruba sesleniyorum. İçlerinde akademisyenler var. Akademik hayatta barış etrafında dersler vermiş olanlar var. Kimilerini de tanıyorum. Bu Ramazan günü artık çıkıp demeliler ki, buradan da çağrıda bulunuyorum. Ramazan günü de güzel bir fırsattır. Bu meclis başkanlığı seçiminden sonra çıkıp demeliler ki, artık silahları toprağa değil, yere değil, mağmaya gömelim ve bir daha bu ülkede silahlı bir mücadeleden ya da silahla bir şeylerin elde edilebileceği kültüründen uzak duralım.